Beden sağlığımızı koruyabilmek için spor yapıyoruz, değil mi? Peki zihin sağlığımızı koruyabilmek için ne yapacağız? Bol bol kitap okuyacağız. Kitap okumak stresimizi azaltır. Çünkü kitap okuduğumuz zaman bambaşka dünyalara gideriz. Hatta bambaşka çağlara gideriz. Empati yeteneğin gelişir. Neden biliyor musun? Çünkü kitabın içerisindeki karakterleri anlamaya çalışırsın. Hatta bazen onların yerine kendini koymaya çalışırsın. Kitap okumak zihinsel egzersiz için birebirdir. Hem kelime dağarcığın gelişir hem de eleştirel düşünme gücün gelişir. İyi bir kitap ruhsal zenginleşme sağlar. Öyle ki onu okuduğun zaman aklına hiç gelmeyen özgün fikirler gelebilir. Bana hep soruyorsunuz ifade yeteneğimi nasıl geliştirebilirim diye. Bol bol kitap okuyarak. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Tam şu an, tam yeri, tam zamanı. Hadi elimize bir kitap alıp okumaya başlayalım.